Selamün aleyküm. Sabahınız hayır olsun. Gününüz aydın olsun. Eviniz gülücüklerle dolsun. Şimdi bugün şöyle sabah kahvaltısı hazır ediyorum. Patateslerimi güzel dışını yıkadım, soydum. Burada da pişi hazırladım. Burada da patlıcan kızartacağım. Şimdi kahvaltılarımı yavaş yavaş kızartayım. Şimdi tuzlamış olduğum patatesleri ısınmış olan yağımın içerisine aktarıyorum. Burada da pişinin yağını koydum, ısınıyor. Şimdi onu da yavaş yavaş kızartacağım. Akşam söndürdüler çünkü. Nargilenin kömürü. Ha, sana pişiş yapıyorum. Müge'nin misafiri var herhalde. Patatesimiz de burada kızarıyor. Böyle onlar da yavaş, çayımızı da demledik. Şimdi kahvaltımızı hazır ettik. Şöyle pişimiz, leçerlerimiz. Kavun leçeri, tut leçeri, turuş leçeri, şöyle kayısı leçeri, üzüm leçeri, balımız. Burada yine beyaz üzüm leçeri, burada da çilek leçeri. Şöyle her şeyimizi hazır ettik. Kahvaltımızı yapacağız. Ev yapımı peynirimiz. Şöyle otcamlı peynir. Burada lorumuz. Kahvaltılığımızı hazırladık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bu da kavun leçerimiz demiştim az önce. Kavundan yapıyorum. Çok güzel oluyor. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şimdi kahvaltıda Yusuf Mehmet'in arkadaşı var. Hadi afiyetle yiyecekler. Bizleri izlemeyi unutmayınız.
Hadi şu kayayı ben kırmalıyım. O kayayı kimse kıramaz kertenkele. Ninja'yı durdurmalıyız. Ama madalyon benim gücümü kanıtlayacak. Onu alıp duvarıma asabilirim.
Eğer o kayaya vurursan bir yerlere uçup gidebilir. Başka bir şey deneyelim bence. Aklınıza bir şey geliyor mu?
Su doldursun babam.
Ben gece ninjasının etrafında koşup sonra ninja Lilo olabilir.
Evet. Ben de kertenkeleyi uçururum ve sonra bunu kırarım. Hayır.
Çok seviyorum seni, biliyor musun?
Karargaha götüreceksin. Aa, tamam.
Gidelim. Süper kedi hızı.
İşte bu. Şimdi karargaha kadar taşıyalım. Bir denemeden bir şey olmaz bence. Süper güçlü kertenkele. Aa. Kedilerle köpekler bile ısınmak için arkadaş olmuş. Oo, vay canına. Bu da ne? Baykuş gözleri. Şuraya bakın. Romeo'nun laboratuvarı. Aa, bu çok eğlenceli.
Romeo'nun yaptığını biliyordum doğrusu.
Bu önümdeki şey de ne?
Sanki bu bir buz makinesi. Peşinden git baykuş kız.
Her işe burnunu sokan pijamaskeliler ne zaman gelecek diyordum ben de. Yine neyin